Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli İzmit'ten sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Ak Gayrimenkul İnşaat'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Orhan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Orhan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Çok sağ olun efendim, bizim için çok büyük bir keyifti. Orhan Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Orhan Bey'i tanıtmak istiyorum. Orhan Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu efendim? Yani bir heves miydi, beklenti miydi, şartlar mı böyle gelişti?
Aslında bizim bu tesadüf bir hikayeydi. Yani bu sektörle hiçbir alakamız yoktu ama tesadüfen işte eş dost diyelim, çevremiz saygınlıktan ötürü, sevgiden ötürü, her şeyden önce güvenden ötürü bize değer verenler bu işe bizi mecburen itmiş bulundular yani.
Evet. Evet.
Onlar sayesinde bu sektöre girmiş olduk. Şu anda da bu sektörde İzmit için iyi bir isim olduğumuza inanıyorum.
Evet. Şu an gayrimenkul sektörüyle alakalı da faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Evet.
Biraz daha gayrimenkulü tanıyalım efendim. Burayı kaç yılında kurdunuz ve verilen hizmetler neler? Neler yapıyoruz burada?
Ak Gayrimenkul ve sonrasında inşaatı ekledik. 7 senelik bir firma. Nasipse biz yani tek parçayla uğraşmıyoruz. Biz bizim yakın köylerimizde, yani yakın civardaki köylerden mülk topluyoruz. Burada köyde yaşayanlara malını teslim ediyoruz. Yani köyde bacasını tutturanlara hissesi oranında yer veriyoruz. Bunlar yaşam alanı dediğimiz, yani yaşamlarını sürdürmek için onlara mallarını teslim edip diğer dışarıda kalan murislere de ihtiyaçları kadar var olan hesapladığımızda ne kalıyorsa paralarını ödeyip köydeki yaşayanı mutlu etmiş oluyoruz. Diğerleri de işini görmüş oluyor. Biz de malımızı almış oluyoruz.
Evet. Yani aslında hepsi bir puzzle parçası gibi değil mi?
Gibi.
Böyle yerli yerinde olması gerekiyor ama buna rağmen biz de bilinçsiziz bazen.
Gibi.
Hani uygun fiyat politikasıyla düşünüyoruz Orhan Bey. Hani bir ev alırken, ne bileyim bir yatırım yaparken özellikle. Hani bizlerin hangi kıstasları göz önünde bulundurması gerekiyor? Hani bu konuda nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Yani bugün şöyle, şu çok önemli. Doğru yerde doğru yatırımı yapabilmek çok önemli. Niye?
Şimdi vatandaş cebinde parası var, bir yer almak istiyor ama nereye alacağını bilmiyor. Sadece hani emlakçı dediğimiz, gayrimenkulcü dediğimiz şahıslara güvenerekten yol alıyor. İşte burada her şeyden önce güven çok önemli. Eğer güvenirsek ve yatırımcıya da doğru yeri gösterirsek, hatayı sıfıra indirirsek her zaman o kapımız açık yatırımcıyla.
Evet. Sizin kriterleriniz de peki? Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır.
Yani bizim daha çok dedik ki köylerden hisse, yani mülk bizim için buralarda yani piyasanın altında mı? Hayır. Piyasanın bir döngüsü var. Yani fiyatı var. Her şeyden önce arazinin yapısı var. Ve köyün mevcut kapasitesi var. Yani köylerde şimdi kimse, şu anda biz dördüncü kuşaktayız. Biz dört kuşak öncesini çözebiliyoruz. Yani mülkleri dediğimizde dört kuşak öncesine gidip dördüncü kuşağa ihtiyacı olan satışı gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü kimse bilmiyor. Mal babasının babasından geliyor ama kimse malını intikal ettirmemiş. Malı var mı yok mu onu da bilmiyor. Biz bunu Milli Piyango bileti gibi çıkarmış oluyoruz. Diyoruz ki buyurun buradan bir malınız çıktı. Ederi bu. İsterse bir toprak verelim, isterseniz size parasını ödeyelim diyoruz.
Evet.
İnsanlar da mutlu ayrılırlar. Benim için önemli olan hem hissedar için hem yatırımcı için şu kapıdan çıkıp, yani müessesenin kapısından çıkıp 2 ay sonra, 3 ay sonra ama 5 ay sonra tekrar içeriye girip bize bir iş getirebiliyorsa veya bize bir tebessüm edebiliyorsa biz doğru yoldayız demektir.
Ya onların mutluluğu sizi mutlu ediyor değil mi aslında?
Önemli olan bu. Evet.
Ama bence başarınızın sırrını bir kere siz de çok severek ve inanarak yapıyorsunuz işinizi.
Evet.
Yani bundan hiç evet.
İsteyerek yapıyoruz.
İnanmak deriz ya, bu olsa gerek. Peki çalışmış olduğunuz bölgeler genelde bu bölge mi? Çeşitli yerler var mı?
Bizim için İzmit'in yani en yakın köyleri, en yakın zamanda ihtiyaç olarak büyüyebilecek, işte kontu açılabilecek veya ihtiyaç olarak yerleşke olan yani güzel köylere yatırım yapmayı tabii ki yeğliyoruz.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz? Hani bundan sonrasında neler olur?
Yani hayal demeyelim de bizim için Cenab-ı Allah'ın nasip ettiği her şey bizim için gerçekleşen hayaldir yani.
Evet, hedef de bitmiyor mu?
Hedef de bitmiyor ya. Hedef çünkü hedef koyarsak hata yaparız.
Evet.
Rızkımız her sabah bizim kapımızı açtığımızda rızkımızın ne olacağını bilmiyoruz. Hangi mülkte başlayacağımızı da bilmiyoruz. Nasip neyse o olsun diyoruz.
Evet, bence bu bakış açınız sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi olsa gerek.
Teşekkür ederim.
Peki buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Orhan Bey?
Yani her şeyden önce Rabbim devletimize zeval vermesin.
Evet.
Önemli olan bu. Ve inşallah var olan işte olumsuzluklar inşallah en yakın zamanda düzelir. En yakın zamanda da feraha kavuşuruz.
Çok ihtiyacımız var buna.
Evet, inşallah. Cenab-ı Allah bunu yeğlerim. Başka bir şey yeğlemiyorum.
Evet, biz de bütün misafirlerinize, buradan konuklarınıza teşekkürlerimizi sunalım. Bir kere herkesi bu aile yerine buradan davet edelim efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben de.
Bu güzel şehrimize efendim, Kocaeli'ne, İzmit'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kocaeli İzmit'ten seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Ak Gayrimenkul İnşaat'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.